Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olup desteklerseniz sevinirim. Bugün sizlerle beraber bu güzel modeli yapalım istedim. İster tek renk yazmalarınıza, isterseniz de çiçekli yazmalarınıza yakışacağını düşündüğüm harika bir model arkadaşlar. Ee, Bismillahirrahmanirrahim deyip modelimize devam edelim. Bu şekilde üç tane zürafa yaptım. Dördüncü zürafamı atıyorum. Ve bu tepeye geliyorum. Daha sonra buraya bir tane pırpır, çok büyük olmasın. Tekrar aynı yere aşağıya iniyorum. Aynı zürafa içerisine bir küçük pırpır, buraya tekrar bir uzun pırpır, bir, iki, üç, dört tane zürafa yapıyorum. Buradaki pırpırımla bağladım. Buraya motif koymayacağım için, çiçeğimi koymayacağım için buraya pırpır yapmadan düzce iniyorum. Daha sonra buraya bir küçük pırpır ve bir uzun pırpır. Modelimiz hep bu şekilde gidiyor, altının yeşili. Ee, çok çabuk bitireceğinize e, inandığım bir model. Çok da zevkli yapması arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve yaparsınız. Bol bol siparişler, satışlar yaparsınız diye düşündüğüm bir model. Tepeye geldim. Buraya çiçeğimi yapmak için bir küçük ilmek attım. Sonra tekrar aşağıya geldim. Bu şekilde Buraya tekrar bir küçük, buraya tekrar bir büyük. bir, iki, üç. Biraz gerdirdiğini düşündüm arkadaşlar. O yüzden şimdi bir de üçlü deneyelim. Sanki bu daha hoş olacak gerdirmeden. Evet, sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Güzel bir model, kolay bir model. Umarım sizler de zevkle yapar, beğenirsiniz. iki, üç tane yaptım. Tekrar geldim. Şu şekilde buraya bir küçük pırpır yapıyorum ve aşağıya indim. Aynı şekilde buraya da bir küçük pırpır, bir tane de büyük pırpır yaptım. bir, iki, üç ve dört tane yapıp bu kadar bizim için yeterli olduğunu düşünüyorum ve yeşilimi sonlandırdım. Bu şekilde yeşilimi zeminine hazırladım. Şimdi çiçeklerimizi yapalım. Birkaç tane de onu gösterelim. Açık renk ipimi taktım. Bu tepedeki pırpırıma ipimi sabitliyorum. Bu pırpırın tepesine çok küçük olmayan, çok da büyük olmayan eşit sekiz tane pırpır yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Son pırpırımı da yapıyorum ve ipimi burada kestim. Şu şekilde elimle bir düzeltme yapayım. Pırpırlarımızı ortalayalım. Bir tane daha yapalım. İpimin başını söylediğim gibi ilk başlarken bir de keserken ben iki tane doluyorum arkadaşlar. Daha sonrasında düğümlerim tek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu şekilde pırpırlarımın hepsinin boylarının eşit olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Modelimizin güzel gözükmesini istiyorsak en önemli nokta bu.
Şimdi üç burada kaldı. üç burada kalacak ve ortadaki iki tanesine bu tepedeki modelimizi yapacağız. üç tane bıraktım. Dördüncü pırpırımın tepesine ipimi sabitledim. Bunun içerisine beş tane küçük pırpırlar yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde göstereyim. beş tane oldu. Şimdi en baştaki pırpıra iğnemi taktım. iki, üç, dört ve beş. beş tanesini de iğneme taktım. İğnemin başını iki dolayıp tepeden bağladım. Buraya bir tane fıstık yapmış oldum. Şimdi aynı şekilde buraya da beş tane pırpır yapıyoruz. Sevda Sevda Tapramaz olaraktan beni Instagram'da da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da birçok güzel modellerim, sipariş üzerine yaptığım oyalarım mevcuttur. Onları da izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. dört ve beş. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsini iğneme taktım. İğnemin başını iki doluyorum ve fıstığımı yapıyorum oraya. Ve modelimiz bu şekilde hazır arkadaşlar.
Umarım yararlı bir video olmuştur. Sizler de beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.